Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bir sahur videosu da bizden gelsin arkadaşlar. Şu anda hemen ben sahur hazırlığına başlayayım. Menümüzde köfte patates var arkadaşlar. Melemen var. Annem çörek yapıyor. Çörek var. Çayımızı da demleyelim. Güzelce bir sahur yapalım arkadaşlar. Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz ibadetleri kabul eylesin. Bu farklı bir telaş arkadaşlar. Tatlı bir telaş. Ben rahatsızlıklarımdan dolayı tabii ki oruç tutamıyorum ama kalkıyorum, gece yemeğimi yiyorum. Sabah da kalktığım zaman ilaçlarımı içiyorum. Güzel oluyor ya. İnşallah ben de ara ara, her zaman tutamıyorum da ilaçlarım var arkadaşlar. Ben de orucumu tutacağım inşallah. Dediğim gibi iftar olsun, sahur olsun, farklı bir telaş arkadaşlar. Çok iyi oluyor ya. Gece yemek yemesi. <laughs> Yani da atalım. Bol atayım ki patates köfte güzel kızarsın. İki tane daha köfte atayım arkadaşlar. Şu aralarda boşluk var. Tuzunu da atalım. Güzelce. Oh, mis oldu. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çöreği biz sobanın üzerinde yapıyoruz. Güzel oluyor. Önce garajda saçta yapıyorduk. Havalar da soğuk ya, o yüzden biz de sobanın üzerinde yapıyoruz. Bir tane sen, ha. Ben çeviremez miyim? Şöyle yere attık. Pişmemiş. Güzel pişiyor aslında ya. Garaja gerek yok.
Oh, mis. Acayip tok tutuyor arkadaşlar bu çörek. Tereyağıyla da yağlıyoruz arkadaşlar. Keçilerin yağıyla. Mis gibi oluyor mis. Şuraya sığar ya. Melemenimizi de koyalım arkadaşlar. Soğanımızı nereye koyduk biz? Bismillahirrahmanirrahim. Biraz daha eksik olmuş arkadaşlar. Yağ ekleyeceğim. Oo. Az kaldı. İyi pişiyor fırında da ha. Kahvaltılıklardan koyalım arkadaşlar masamıza. Bal var, peynir var. Zeytinimizi koyalım. Melemenim de hazır arkadaşlar. Yumurtasını kırdım, tuzunu attım. Patatesim de pişiyor fırında. Fırından aldım arkadaşlar. Sopanın üzerine koydum. Biraz daha hızlı kızarsın diye zaman daralıyor. Melemenim hazır. Çöreğim hazır. Tek bu kaldı. Evet arkadaşlar, soframı hazırladım. Her şey hazır. Artık soframıza geçelim. Karnımızı güzelce bir doyuralım. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah ara ara oruçlarımı ben de tutacağım arkadaşlar. Her zaman tutamıyorum malum. E, rahatsızlıklarım var. Ben böbrek nakilliyim ya arkadaşlar. Sürekli ilaç kullandığım için oruç da tutamıyorum ama sahura kalkıyorum. Öyle hazırlık yapıyorum. Bunları da sizlerle paylaşıyorum. Hmm. Yandım be. Sıcak oldu, kapıyı açtım ya. Yemekleri yapacağız diye doldurdum odunu. Ne oldu gençler? Zıp zıp zıplıyordunuz. Kuşları da öldürdük bu arada arkadaşlar. Beş tane yavrudan bir tane kaldı. O bir tane kalanı da Arif'e gönderdim. Bayağı acıkmışız ha.
Bugün hava acayip güzeldi ya arkadaşlar. on yedi on sekiz dereceydi hava. Böyle devam ediyor bakalım. Sahura kadar oturuyorum arkadaşlar. Gündüz de üç, üç, üç buçuğa kadar yatıyorum. Ezan vaktine kadar. Evet arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Bu arada da ezan okunuyor. Allah herkesin tuttuğu oruçları, ettiği ibadetleri kabul eylesin. Ben artık burada videomu kapatayım arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrar. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.